Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün günlerden Kayseri. Kayseri'ye gideceğim arkadaşlar ve bir Kayseri'ye gidiş vlogunun tam da ilk dakikalarında sizlerle birlikte bir konuşma gerçekleştiriyorum. Videonun girişini yapıyorum. Birkaç gündür çok stresli şeyler yaşadım vallahi. Gidebilecek miyim, alabilecek miyim, yapabilecek miyim? Ama şu an geldiğim durumda günlerden çarşamba ve saatte 19.40, yani akşam 8'e doğru gelmek üzere ve ben İstanbul Esenler'den kalkan otobüse binip Kayseri'ye doğru yol alacağım. Evet, birazcık erken gidiyorum ama istediğim şey şu: hem böyle bir Kayseri ilk defa gideceğim bir şehir. Böyle sadece maç olarak değil de bir gezinti ve yeni yerler görmek amacıyla gitmek istiyorum açıkçası. Kayseri'de yaklaşık 2 gece kalacağım. Cumartesi günü maçımıza gideceğim ve cumartesiyi pazara bağlayan gece sabah 5.40'da da uçağa binip İstanbul'a geleceğim ki sizlere stad vlogunu yetiştirebileyim. Annem arkada storylerimi izliyor. Bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız. Hadi bir 10.000 olalım artık ya Instagram'da da. Bilal Soydaş 69. İçimde garip bir heyecanlar var. İlk defa yaşayacağım tecrübeler var. Aslında bu video birazcık daha böyle baş başa olacağımız bir video. Benim şu anda yolculuktaki yanımdaki arkadaşım belki fiziken değil ama sizlersiniz şu anda. Bu yüzden de bol bol konuşacağız. İnşallah güzel böyle sohbetli bir video olur. Artık otobüsün kalkmasına çok az bir zaman kaldı. Ben de artık harekete geçeceğim ve ne götüreceğimi, çantamda ne var falan çekeceğim. Bunları bilmiyorum, garip geliyor bana ama çekeceğim yani. Bakalım inşallah güzel bir çantamda ne var, işte yolculuk videosu falan filan yaparız. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Kayseri'ye gideyim, geleyim, konaklayayım, video yapayım vesaire gibi bir imkanım olmadığı için bu imkanı sağladığınız için yine siz değerli takipçilerimizden gelen desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum açıkçası. Bunu da söylemek istiyorum. Galatasaray formam burada biliyorsunuz ki. Bunu <laughs> çok fazla giyemeyeceğim yani. Maçın içine girerken bile hatta tek başıma gidiyorum sonuçta. Bir şey gelebilir başımıza, bilmiyorum. Kayseri hiç bilmediğimiz şehir. Bunu şimdi çantama koyacağım. Çantamdan da maç gününe kadar yüksek ihtimalle çıkartmam diye düşünüyorum. Maç gününde ne yapacağım mesela? Giyeceğim uzun kollunun altına giyeceğim. Ondan sonra çantaya koyacağım içeride. Ve Galatasaray formamızla deplasmanımıza gitmiş olacağız. Galatasaray formasını özellikle sona bıraktım. En son koyacağım çantama. Çantamda ne var diye soruyorsanız da açıkçası çok bir şey yok arkadaşlar. Yani bir tane kısa kollu tişört koydum. Eşofman var uyurken giymek için. Onun dışında da çok bir şey yok yani. Bunun üstüne bir tane kırık bir tripodum var. Onu koyacağım. <laughs> Bak hatta onu da size göstereyim. Kırık. Ayakları kırıldı. Yani birkaç gündür tripod soruyorum hani dışarıda ama bulamıyorum. Bak bunu düzgün durmuyor ama bununla idare edeceğiz. Yani tripod şu an lazım çünkü tek başıma olacağım için. Powerbank'lerim var. Bir bu var. Bir de ufak bir tane var. O diğer odada. Onun dışında da aslında pek bir şey yok. Şarjım var. Kulaklık var. Bir şey koymayacağım yani. Kendimi de alıp gideceğim. Şöyle bir şeyim var yani. Sadece şu çantayla gideceğim. Kazamız mübarek olsun. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Ben de çok merak ediyorum açıkçası. Heyecanlıyım. Stresliyim de ayrı zamanda. Güzel bir vlog olsun. Böyle şehir gezme vlogu falan. Ya şu an aslında bir heyecanım var ama bu hem maç için hem de bir yandan gerçekten şöyle bir vlog yapma hayalim vardı. Gidelim artık otogarımıza. Yolculuğumuz başlasın.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just Mess it up, 'cause we already lost. Addicted to the rush. I never meant to.
Benim için gitmek vakti.
Evet, Bilal kardeşime başarılar diliyorum. Galatasaray'ımıza da başarılar diliyorum. Bugün dikişlerim alındı. Dikişlerim alınmasaydı ben de Kayseri'de olacaktım. Sizinle beraber olacaktım. Ama nasip kısmet diyelim. Hepinize sevgiler, saygılar. Galatasaray'ımıza başarılar diliyorum. Bilal kardeşime de hayırlı yolculuklar diliyorum.
Eyvallah.
Hepinizi selamlıyorum.
Hadi görüşürüz. Senin selamını görmeden olmazdı zaten.
Artificial love. Artificial
Otogar soğuğu, otogar kokusu, her şey var ya. Otogara bayağıdır gelmiyordum bu arada. Bir iki sene bile olmuştur yani. Ne oluyor oğlum, her yerde şarkı çalıyor, yankılanıyor ya. Gideceğim otobüsün markası Kadir Has. Kemal Koç. Kamil Koç. <laughs> Kamil Koç'la gideceğim arkadaşlar.
Just mess it up.
Kolay gelsin. Abi 22.30 Kayseri arabası. 13 numara. Aynen. Buradan değil mi? Buradan. Daha gelmedi galiba. Benim otobüsüm değil ama. Bu zaten hiç değil. Bu farklı bir marka. Şöyle bir problem var. Dudullu'daymış. Aktarma yapacaksın dedi bana. Yani buradan başka bir arabayla Dudullu'ya gideceğiz. Bineceğim otobüs Dudullu'dan hiç buraya gelmeyecekmiş. Buraya gelirse çok daha geç çıkar falan dedi. Kayseri'ye 35 saatte falan gitmek benim için sıkıntı yok yani. Abi şu otobüs çıkışları falan tek benim mi hoşuma gidiyor ya? Ya bilmiyorum, böyle parktan çıkıp geri ediyorlar ya. Mis gibi bir şey ya. Ve içeride bu retarder sesi, hastayım ya. Yorgun olacağım biliyorum. Çok bağıracağız. Çok tribün yapacağız biliyorum. Deplasman farklı bir şey yani harbiden. O yorgunlukla hemen gidip böyle bir iki saat falan böyle kestirip uyanıp 5.30'da mı 6'da mı neydi uçak, ona yetişeceğim. Oradan da İstanbul'a 8'de ineceğim. Evime koşa koşa gideceğim. Video yapacağım. Gece yolculuğu yapacağız yani, güzel olacak bence. Bilmiyorum, gece yolculuğu iyidir, hoştur, tatlıdır. Tekli bir koltuk aldım kendime. 13 numaraydı galiba.
'Cause we already lost. Addicted to the
Saat 12.15 oldu. Dudullu'ya geldik. Asıl otobüse bineceğiz şimdi.
rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch. 'Cause we already lost. Addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch. Artificial love. Artificial love.
Saat 3 olmuş ya. İlk molamızı verdik vallahi. Altıma işeyeceğim var ya. Hızlı adımlarla yürüyorum şu an. Şaşırtıcı. Umarım vlog diye mi okunuyordu, vlog diye mi ama tam hatırlamıyorum. Herkes öyle farklı okuyor. Ben nelere takılıyorum şu an? Gecenin saat 3'ü diye mi acaba? Hay Allah'ım ya.
Artificial.
Ankara'yı mı geçtik, Ankara'ya mı geldik bilmiyorum. Bir yerde durduğumuzu fark ettim. İnsan işte böyle uykudan uyanınca da bir üşüyor. Hazır burada böyle bir yer varken bir simit alacağım ya. Ufaktan bir karnıma bir şey girsin.
Love, we just make it up, Reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. How can you know?
Kayseri otogarına geldim. Birazdan konaklama yapacağım yere doğru gideceğim. Daha tam olarak belli değil ama yani inşallah yapacağım yere <laughs> gideceğim.
Such a thin line, how can you?
Entombed in my mind, can't seem to break away. Lost in time, thinking about better days. Do you ever get used to the pain? 'Cause I don't know if I can do this again. Now you got me wondering why you let me die alone inside.
Teşekkürler.
I die for you.
Uy. Of, ne bitmek bilmez bir yolculuktu bu ya. Vallahi rahatladım ya. Evet arkadaşlar, Kayseri'de konaklayacağım yere şu anda girdim. Vallahi açıkçası görünce ne yol yorgunluğu kaldı ne bir şey. Şuraya şöyle bir anda koşarak uzanmak istedim. Uzandım ve enerjim yerine geldi açıkçası. Bir de o yediğim iki simitten hariç bir şey yemedim. Hatta iki simit bile değil, 1,5 simit. Bak yarısı hala duruyor. Bak yarısı hala duruyor burada, görüyor musun? Biraz tabii bayatladı normal olarak. Açıkçası çok handikaplı bir olay ama benim kalacağım yer normalde belli değildi arkadaşlar. Ben de ucuz yer arıyordum yani. İlk defa şehir dışında böyle bir deplasman işi yapıyoruz. Yaklaşık 2 gece kalacağım. 3. gecesinde de döneceğim yani. Ve düzgün bir şekilde dinlenmem gerekiyor. Maça gideceğim biliyorsunuz. Normalde tabii ki de böyle bir yere tutma şansım benim kendim imkanlarımla imkansız yani. Şöyle bir olay oldu. Ben yer arıyordum. Birkaç yerde de konuşmuştum işte. Gidip bakıyordum falan böyle. Parasına göre normal tabii ama hijyen olarak iyi yerler değildi. Bu sırada bir telefon geldi. Fenerbahçe Trabzonspor maçına gittiğimiz geçen sezon Burak abi beni aradı ve dedi ki kardeşim sana bir yer ayarladım. Hiçbir şey söylemedi bak. Sadece şunu dedi. Kardeşim sana bir yer ayarladım. Otelin adını atıyorum. Git oraya. Abi dedim sen ne diyorsun falan. Şok oldum bir anda. Ve ben de geldim. Konuma da yakındı. Cumhuriyet Meydanı'na çok yakın burası. Geldim ama burası bir otel değilmiş. Onu öğrendim. Yemek olmayınca çok üzüldüm. <laughs> Kiralık daire gibi bir şey yani. Ama tabii ki de temizliği vesairesi yapılıyor. Bildiğiniz şu an bir ev yani. Burak abi buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hani buradan tekrardan bir teşekkür etmek istiyorum. Videonun başında da söylemiştim. Benim bu Kayseri deplasmanına gelmeme destek olan sizlersiniz. Sizin canlı yayında yazdıklarınız, yaptığınız destekler. Açıkçası gerçekten çok da mutlu oldum. Ona da buradan teşekkür etmiş olayım. Bu vlog çok beni mutlu etti. Bilmiyorum, böyle çekim açıları falan da deniyorum. Fark ettiyseniz içeri girerken falan nasıl olmuş onları da yorumlara yazın bu arada. Artık burayı size tanıtma vakti. Haydi. Aşkın beni deli eyledi, yaktı yıktı kul eyledi. Evet arkadaşlar, kapı girişinden başlıyoruz. Kapıdan girdiğiniz anda gördüğünüz manzara şu şekilde. Burada hop ayakkabıları çıkarttım, kafayı bir kaldırdım.
Böyle bir manzarası var. Yan tarafta bir mutfak var. Hemen bence mutfakla başlayabiliriz. Kaliteli bir yere benziyor yani, temizliğidir, odur budur, malzemeleridir, içinde bulunduklarıdır. Gerçekten güzel bir yere benziyor yani. Önemli olan benim için tabii ki de hijyen yani arkadaşlar. Temizlik. Hasta olmayalım, anladın mı buradan gittiğimizde? Dolabımız var. Daha sonra burada dolaplar var. Bunların içinde tencereleri falan da varmış lan. Burada böyle bir yine alanı var. Davlumbazı var gördüğünüz gibi. Çalışıyor mu lan bunlar mesela? Hani merak ediyorum. Belki çalışmıyordur abi. Ha, çalışıyormuş lan. Bayağı da iyi çalışıyor ha. Bakayım burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Çalışıyor mu? Çalışıyor mu? Bak hepsinin testini yapacaksın abi. Çalışmayan varsa hemen parayı iade. <laughs> Fırın var abi yani gerçekten bir evde, bizim evde olmayan şeyler var burada. Abi gerçekten bir evde olması gereken ne varsa var burada. Siz bu videoyu izlediğiniz akşam ben burada canlı yayında olacağım bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Canlı yayın demişken gerçekten burada çok kaliteli ve makaralı bir canlı yayın yaparız arkadaşlar. Telefondan bir canlı yayın açarım ve siz bu videoyu izlediğiniz akşam, eğer ki cuma akşamıysa, bir yanlışlık olmazsa siz bu videoyu şu anda cuma günü izliyorsunuz. Bu akşam canlı yayında olacağım bu kanalda. Onu da sakın kaçırmayın. Canlı yayın bildirimini nasıl kaçırmam diyorsanız da kanalıma abone olduktan sonra bildirim açma ikonu vardır. Onu da açarsanız canlı yayına girdiğimiz zaman size bildirim gelir. Gerçekten canlı yayınlarımız kaliteli ve komik oluyor. Eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız gelmeyi unutmayınız. Bu akşamkinde gelin. Cuma akşamı olana gelin. Ayrıca duyurularını da yine Instagram'dan yapıyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız. Instagram adresim Bilal Soydaş 69'dur. Bunları da söylemişken bir de arkadaşlar videoda like atmayı unutmayın. <laughs> Şu an videodan herkes çıktı falan yani. Bardaklar var, dediğim gibi Türk kahvesi var ama Türk kahvesi de ya bir ikram falan bıraksaydınız. <laughs> Her şeyden bir ikram bekleyen insan vardır ya. Burada kettle bile var arkadaşlar. Ya içine bir çay may bıraksaydınız. <laughs> Burada fairy var. Gördüğünüz gibi bulaşık yıkamak için de her şey var. Çöp var. Çöpümüz yani buraya biraz sanki ufak olmamış. Mutfak kısmı bu kadar zaten, gördüğünüz detaylı çekimlerinde de. Burada gördüğümüz gibi böyle bir sandalye var. Hani masada yemek yeme hesabı falan. Ha işte olmadı hocam bu. Hocam bu olmadı hocam. Tuz da yok bak. Banyo en önemli yerlerden bir tanesi. Sağda aynamız var. Beni de görüyorsunuz. Selamlar olsun. Aynalı dolabımız var. Fön makinesi var. Çamaşır makinesi var. Havlular var. Duş kısmında da burada şampuan var galiba. Ya da sabun da olabilir bu. Şampuan bazen böyle ufak ufak oluyor. Büyük ihtimal bu şampuan arkadaşlar. Ya da her türlü kullanabiliyorsun. <laughs> Bilmiyorum yani. Genelde göstereyim size. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Burası da oturma odası kısmı. Gerçekten ufak ama tatlı bir yer. Ben beğendim yani. Fişe mi takmam lazım anlamadım. Ha, fişi varmış oğlum yukarıda. Biz ne mal adamız ya. Aynen. Böyle bir ışığımız da var. Güzel oldu bu. Seccade koyulması da unutulmamış ve televizyon var bir tane. Artı bir tane de ufak bir koltuğumuz var. Halımız da var gördüğünüz gibi. Halı severiz abi. Halı ben baksana hissiyatı bile güzel. Hemen hızlı bir şekilde yatacağım yere geçiyorum. Yatak odasında diyeceksiniz ki lan niye iki tane yatak var? Burada tek kişilik oda yok. İki kişilik odalar var minimum. Burada bir tane ayna var. Uyanır uyanmaz kendine bakıyorsun. Burada yatıyorsun böyle bak. Hop. Hemen bir yatak testi de yaptık. İlk defa yatıyorum bu arada. Yatak olması gerektiği gibi abi hani. Benim için önemli olan nevresimin temizliğidir. Gerisi hiçbir şey önemli değil. Yatak sert, güzel. Hani böyle Bir şeyi kırık mırık olur bazen, böyle leş gibi olur ya. Öyle bir şey yok. Zaten ben normalde otelde kalan bir insan değilim çoğunlukla. O yüzden de bir garip oldum, mutlu oldum yani. Burada iki yatak var. Bir yataktan bir yatağa atlayacağız arada sırada yani. Bunu da bir test edeyim. Arkadaşlar burada da böyle dolapları falan var. Dolapta zaten bir şey yok. Ben buraya artık üstümü başımı koyarım. Evet, ev turunda yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Benim için artık bir duş alma zamanı. Daha sonra da bir yemek yiyeceğim. Ve bugünü aslında birazcık noktalamış olacağım. Yemeği dışarıda yiyeceğim. O sırada dışarıyı da biraz gezeriz. Şimdi ben bir duşa girme vakti hocam. Artık yeter, kamerayı kapatın, bakmayın. Abi bakmasanıza ya. Mahremiyet ya. Ne kupa ister bu şen gönlüm, ne de şampiyonluklar. Lara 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 lara. İki dileğim var cimbombom. İkisi de şampiyon olmak. Testi yapıyoruz. Haydi artık yemek yiyelim. En son dün akşam yedim ya yemek. Bir de o yoldaki simit. Simidi saymıyorum yani. Herhalde oruç tutsam daha iyiydi abi. Sevaba girerdim en azından ya. Ya yemin ediyorum var ya, bir gün sabah erkenden çıkıp sadece böyle yerleri gezesim var ya. Müzesidir, camisidir, eski yapılardır. Çok güzel görünüyor ya ve her yürüdüğümde farklı bir şey çıkıyor önüme. Yaklaşık 1,5 kilometre yürüdükten sonra Bereket Develi Cıvıklısı'nın önüne geldim. Severim ben böyle şeyleri ha. Yemin ediyorum beynim yandı. 2 saattir 4 dönüyorum binanın etrafında. Meğersem buradan giriliyormuş. Önce süpermarketten geliyorsunuz, sonra asansörle ikinci kata çıkıyorsunuz. Bakalım. Kayboldum sandım bir yandan. Süpermarketten restoranta çıkıyoruz. Hadi bakalım. Nasıl bir ortam var? Böyle. Reis sizin cıvıklı meşhurmuş. Ben İstanbul'dan geliyorum. Bir tatmak istiyorum onu ya.
Tek mi olsun, bir buçuk?
Tek porsiyon olsun ya. Tamam, yoğurt da alayım. Bir de ha ikram.
Yoğurt ikram zaten. Geliyor.
Tamam, o zaman bir tane kola alayım ya.
Başka bir isteğin arzu?
Yoktur canın sağlığı, sağ olasın. Yoğurt ikram olarak geliyormuş. Önden yoğurtla salata geldi. Kola var bir de. Ama açıkçası yoğurtu merak ediyorum. O yüzden bir tane alacağım daha yemeden. Güzel yoğurt. Yoğurta şu an yükselemiyorum çünkü karnım çok aç. Vay maşallah be. Bayağı dolu dolu bir şey geldi böyle ya. Üstünde biberleriyle falanlarıyla filanlarıyla. Ağzımın suyu aktı yemin ediyorum. Bakayım yani normal pide gibi ama pideden daha ince. Daha çıtır belli. Tadacağım ama çok sıcak şu an. Ve limon da var. Limon da mı sıkıyor üstüne?
Genelde hani limonla tercih eden de var, etmeyen de var.
Vallahi ben normalde
Şimdi et yani. Etin üstüne bazısı yakıştırıyor, bazısı yakıştırmıyor.
de deneyeceğim bakalım.
Tercih meselesi.
Limonlu bir deneyelim. Biz normalde hep Bayburt'ta Trabzon tarzı pide yiyoruz yani. Bunun adı cıvıklı.
Aynen. Bunu cıvıklı demesindeki tek ayrıcalık kuyruk yağı var içerisinde. Yağsından dolayı zaten hani limonu sıkmasanız bile damlayan bir yağsı var.
Kuyruk yağı olması.
Fark ederseniz onu.
Yok, tattan belli ediyor zaten.
Aynen. Tek ayırt eden şey domates, biber, maydanoz ve kuyruk yağı.
Bir de biraz daha ince.
Aynen. Hamurundan da kaynaklanıyor.
Eti güzel ama ya.
Teşekkür ederiz.
Allah elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Limonla da gidiyor ya. İnşallah acı değildir ya. Arkadaşlar bana afiyet olsun. Bakalım hesap ne kadar tutacak onu da söyleyeceğim.
Artificial love. Artificial.
Şöyle güneşin yüzüme vurduğu bir batış şekliyle birlikte videonun çıkışını yapmaya geldim. Yemeği yedim. Fiyat da ne kadar yazdı? Bir kola aldım. Salatayla yoğurt zaten ikramdı. 75 lira tuttu. 15 lira koladan saysak. Fiyatı belki biraz yüksek bulabiliriz. Ama şunu net bir şekilde söylemem gerekiyor ki gerçekten diğer kuşbaşılı pideler gibi böyle yeşilliği, domatesi, zartı zurtu basmamışlar. 10 numara kuşbaşı tadı geliyordu yani. Et tadı geliyordu. Kuyruk yağlıymış yani. Tek aslında olayı da o dedi, hani cıvıklı olmasının sebebi, pideden farklı olmasının sebebi kuyruk yağlı falan olması. Artı bir de böyle ince olması ve kıtır olması benim çok hoşuma gitti. Yani ince ve kıtırları normalde yiyemem kolay kolay. Böyle sert gelir, boğazımı falan ağrıtır böyle. Yemekte zorlanırım ama bu gerçekten çok güzeldi yani. Taze olduğunu hissettim öyle yani. Çıtır çıtır gitti yani. Açıkçası beğendim ben. Akşam oldu. Videoyu yarın yani cuma günü sizin şu an izlediğiniz güne yetiştirmek için videoyu bir internet kafede yapacağım. Buraya geldiğim için, tek başıma geldiğim için çok mutluyum şu an yani. Restorandan çıkarken birisi daha mesela beni tanıdı. Burada yürürken dolmuşta falan bir kardeşimiz daha tanıdı falan. Ha, bunlar güzel şeyler gerçekten. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. İnşallah Kayserispor'u burada deplasmanda kazanırız, yeneriz ve 3 puana döneriz. Bu arada gerçekten Kayseri'yi beğendim yani. Bakalım yarınki düşüncelerim ne olacak Kayseri ile alakalı. Daha çok yer gezmek istiyorum açıkçası. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.